Dostlar selam. Bugün sizlere Xiaomi cihazlarda bilinmeyen güzel 6 gizli özellikten bahsedeceğim dostlar. Belki aranızda bilenler vardır ama bilmeyenler için gerçekten işinize yarayacak olan bir video olduğunu düşünüyorum. Hemen hatırlatalım, kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın dostlar. Hemen birinci özellikten başlayalım dostlar. Birinci özelliğimiz parmak izi okuyucusuna işlev atama. Yani parmak izi okuyucunuz varsa, benim gibi sizin de böyle bir fiziksel parmak izi okuyucusu varsa telefonunuzda dostlar, bu işlem tam da sizin telefonunuz için. Ben buraya işte ekstra görev atayabiliyorum dostlar. Bazı özellikleri bu parmak izi okuyucusu üzerinden gerçekleştirebiliyorum. Peki bunu nasıl aktif hale getireceğiz? Birinci özellikten başlayalım. Şimdi ayarlar kısmına giriyoruz. Ayarlara girdikten sonra ek ayarlar kısmına geliyorsunuz. Burada arkadaşlar hareketler ve kısa yollar kısmı var. Burayı tıklıyorsunuz. Buradan parmak izi okuyucusu kısmı var. Dostlar buraya girdikten sonra alt tarafta parmak izi sensörü çift dokunun kısmı var. Burada bende şu anda hiçbiri. Sizde de böyle bir ibare vardır büyük ihtimal. Üzerine tıklayalım. Bunu çift tıkladığınızda buradaki işlevleri parmak izi okuyucusuna atayabiliyorsunuz. Mesela ekran görüntüsü kaydet diyelim ya da hesaplayıcıyı atsın bize. Mesela buna ben hesaplayıcıyı atayım. Şimdi diyor ki bana çift dokunduğunda hızlı hızlı direktmen hesap makinesini açsın. Bakın gördüğünüz gibi otomatikman çıktı. Siz buraya oradaki özelliklerden herhangi birini atayabilirsiniz dostlar. Hemen şöyle ben fazla videoyu uzatmadan kısa yoldan gireyim. Buraya giriyorsunuz. Buradan isterseniz kontrol merkezine ulaşabilirsiniz. Çift dokunursunuz. Tekrardan çift dokunduğunuzda da kapatıyor arkadaşlar. Bu şekilde ilk özelliğimiz işinize yarayabilir dostlar. Ben buraya gene hiçbirini seçeyim. Siz burada istediğiniz gibi özellikleri atayabiliyorsunuz. Peki neler atayabiliyorsunuz? Ekran görüntüsü kayda alabiliyorsunuz. El fenerini açabiliyorsunuz. Kontrol merkezi, bildirim çubuğu, Google Asistan başlatıcı, kamerayı başlat, hesaplayıcı, sessiz mod, sorunla alakalı kayıtları alın kısmı var ya da hiçbiri. Hiçbirini seçtiğinizde zaten bu özelliği devre dışı bırakmaya çalışıyorsunuz. İlk özelliğimiz buydu dostlar. Gelelim ikinci özelliğimiz. El feneri özelliği arkadaşlar. Güç düğmesine el feneri özelliği atamamız. Şimdi buradan tamamen çıkalım, bir kapatalım burayı. Çıktım. Gene bunu yapmanız için arkadaşlar gene aynı ayarlar kısmına giriyorsunuz. Burada tekrardan ek ayarlar kısmına geliyorsunuz. Burada ek ayarlar kısmında arkadaşlar hareketler ve kısa yollara giriyorsunuz. El feneri aç kısmı var arkadaşlar. El feneri aç kısmını tıkladığınızda güç düğmesine çift bastığınızda otomatikman el fenerini açacaktır. Bakın şöyle size göstereyim ben. Buna basmanız gerekiyor, dokunmanız değil. Gördüğünüz gibi iki kere hızlı hızlı bastığınızda el fenerinizi açıyor ve kapatıyor arkadaşlar. Bakın şöyle göstereyim ben size.
Bir. Gördüğünüz gibi arka tarafta hemen yakıyor zaten. Bu özelliği de buradan devreye alabilirsiniz. Kapattığınızda zaten bu özellik de çıkmış oluyor arkadaşlar. Bu da bizim ikinci özelliğimiz. Şimdi arkaya dokunma özelliği var. iPhone kullanıcıları falan bilirler. Arkaya böyle çift tıkladığınızda bazı özellikleri atayabiliyorsunuz. Bunu gene Xiaomi cihazlarında da yapabiliyorsunuz dostlar. Bunu peki nereden yapacaksınız? Gene ek ayarlara gideceğiz. Ayarlar kısmına giriyorsunuz. Buradan ek ayarlar kısmı diyorsunuz dostlar. Burada ek ayarlar kısmında arkaya dokun kısmı var. Hareketler ve kısa yollara ilk önce giriyoruz. Burada arkaya dokun kısmı var arkadaşlar. Geri dokunma kısmı var gördüğünüz gibi. Onu tıklıyorsunuz. Buraya çift dokunursanız işte yapmanız gerekeni atamanız gerekiyor ilk önce. Buraya işte çift dokunduğunuzda kontrol merkezini aç, bildirim çubuğunu aç. Daha deminki gibi işte bizim parmak okuyucusu sensörünü atadığımız özelliklerin hepsini buraya arkaya dokunarak da atayabiliyorsunuz dostlar. Mesela ben buradan bildirim çubuğunu açayım. Şöyle arkaya bakın, hiçbir yere dokunmayacağım. Arkaya çift tıklayacağım sadece. Bakın kapatalım şöyle bir. Gördüğünüz gibi açıyor arkadaşlar. Tabii şu anda ben tek elle tuttuğum için pek tam dokunamıyorum cihaza. Bir de kılıftan dolayı da etkileniyor biraz. Ama şu anda çalıştığını görüyorsunuz. Başka bir şey atayalım mesela buraya. Hesaplayıcıyı başlatsın. Arkaya çift dokunalım. Hesaplayıcıyı yazsın arkadaşlar. Bakın. Şöyle tek elimle tutarsam gördüğünüz gibi otomatikman açtı dostlar. Bir daha deneyelim mi? Gördüğünüz gibi arkaya çift dokunarak da o özellikleri atayabiliyorsunuz. Hemen ben şöyle geri geleyim. Burada isterseniz üçlü geri dokunma var. Yani 3 kere tıkladığınızda bir şey atayabiliyorsunuz. İki şekilde seçebiliyorsunuz. Mesela ikili, ikili tıkladığınızda hesap makinesini, 3 tıkladığınızda kamerayı açabilirsiniz. Böyle değişik şeyleri atayabilirsiniz. Ben burada gene hiçbirini seçiyorum. Siz burada istediğinizi atayabilirsiniz arkadaşlar. Bizim gene dördüncü özelliğimiz oldu herhalde arkadaşlar. Dördüncü özelliğimiz de hoparlör temizleme. Girdiğinizde veya işte havuza girdiğinizde cihazlarınızda veya bir suyla temas ettiğinde hoparlörün içerisinde su kalıyor ve bu da ses bozulmasına neden oluyor. Bunu temizletebiliyorsunuz Xiaomi cihazlarında. Bunu nasıl yapacaksınız? Şimdi buradan ek gene ayarları giriyorsunuz dostlar. Burada ayarları giriyorsunuz. Burada gene ek ayarlar kısmını giriyorsunuz. Burada hoparlör temizleme kısmı var. Hoparlör kısmına tıkladığınızda bakın bunu açtığınızda Bir ses çıkartıyor, duyuyorsunuz. Bu çıkarttığı ritimle 30 saniye boyunca oradaki içerisindeki suları, su birikintilerini yani titreşim sayesinde hoparlörlerinden atıyor arkadaşlar. Bu şekilde de gene eğer suyla temas olduysa cihazınız, bu ses sayesinde cihazınızın içerisindeki suyu, yani hoparlörlerin içerisindeki suyu, ahizedeki suyu hepsini atabilirsiniz dostlar. Görüntülü aramalarda arkadaşlar güzelleştirme özelliği. Böyle bir şey duydunuz mu bilmiyorum ama böyle bir özellik var Xiaomi cihazlarında. Mesela görüntülü arıyorsanız sizi daha da güzel göstermeye çalışıyor yapay zeka sayesinde. Bunu nasıl yapacaksınız? Gene buradan gene hepsini ek ayarlardan yapıyoruz bugün. Ek ayarları giriyorsunuz. Buradan bir geri diyelim arkadaşlar. Ek ayarlar diyoruz. Burada görüntülü arama kısmı var. Gördüğünüz gibi görüntülü aramalar için güzelleştirme kısmı var. Burada aç dediğinizde burada yazıyor zaten işte WeChat görüntülü aramalarda güzelleştirmeyi kullan. Belki bu şimdilik belli programlarda, yani destekleyen programlarda çalışabilir ama güncellemelerle beraber hemen hemen bütün görüntülü aramalarda da bu özelliği yapay zeka sayesinde sizi daha olduğunuzdan güzel gösterebiliyor dostlar. Hatta ve hatta bunu işte Instagram'da falan bazı şeyler ekleyebiliyorsunuz, efektler, ama bu tamamen daha işte ışık şiddetini ayarlayarak, sizin daha parlak görünmenizi sağlayarak falan yapay zeka sayesinde daha net bir görüntü sağlamasını sağlıyor dostlar. Dostlar ve son özelliğimizden bahsedelim. Gene Xiaomi cihazlarında görüntüleri netleştirme özelliği var arkadaşlar. Yani böyle cihazınızı yeni aldınız. Belki bu ayarlar kapalı olabilir. Aslında cihazınızı yapay zeka sayesindeki videolarınızı oynatırken falan çok olduğundan net, kaliteli gösterebiliyor sizlere. Bunu nasıl yapacaksınız ondan bahsedeyim. Bunu yapmanız için arkadaşlar ekran ayarlarına geliyorsunuz. Ekrana geleceksiniz. Burada ekran var. Ekranı tıklıyorsunuz. Burada dostlar al görüntü motoru var. Bunu tıklıyorsunuz. Burada 3 tane ayarımız var. Süper çözünürlük, al HDR geliştirme var. MEMC özelliği var. Burada süper çözünürlüğü tıkladığınızda ben de şu anda açık. Zaten size böyle bir animasyonda gösteriyor arkadaşlar. Kapalıysa bu çalışmayacaktır. Ama açıksa sizi video oynatırken otomatikman böyle görüntüyü daha olduğundan net ve parlak görmenizi sağlayacaktır. Yani çözünürlüğü arttıracak. Gene bu özelliği açtığınızda ben de gene açık arkadaşlar. Renkleri olduğundan daha güzel göstermeye çalışıyor ve daha parlak ve daha efektleri daha iyi görebiliyorsunuz. Burada zaten örnek olarak sizlere gösteriyor arkadaşlar. İşte aydınlığı ve karanlığı ayarlıyor. Tamamen yapay zeka sayesinde yapıyor bunları.
Ve gene MEMC özelliği var. Ben de şu anda kapalı. Burada videonun akışkanlığını, işte pürüzsüzlüğünü olması olduğundan daha güzel gösteriyor. Onu şöyle gösterebilirim. Burada zaten örnek gösteriyor. Kapalıyken ve açıkken. Ben de kapalıymış. Ben de açayım sizin sayenizde. Demek ki unutmuşuz. Bu şekilde de gene izlediğiniz videoları bu 3 özelliği de aktif hale getirerek olduğundan da güzel izleyebilirsiniz. Dostlar böyle sizlere 6 özelliği böyle bir kısa videoda toplamaya çalıştım. Oldukça da güzel özellikler. Belki bilmeyenleriniz vardır ama bilenler için zaten sıkıntı yok. Bilmeyenler için de bu video güzel olduğunu düşünüyorum. Dostlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videomuzu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz dostlar. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın dostlar.